Arkadaşlar, ben Hamit. Bugün sizlerle Agar.io'nun ikinci bölümündeyiz. Agar.io'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümündeyiz. Evet, başlayalım. Başladık. İnşallah büyürüz. Arkadaşlar, dün dünya 13. oldum videodayken ve bunu yedik. İnşallah kazanırız. Ve büyümeye başladık. Evet. Yem bereketi vallahi. Şunu yiyelim. Yiyebilsek de yemedik. Boş ver. Abi yem toprağı. Aha kaç. Aha kaç. Abi. Evet. Büyümeye başladık. Arkadaşlar, ben bayağı büyüyorum. Skorum 2366 mı ne, öyle bir şey. Hatta resimleri de var. Resimlerini paylaşabilirim. Bu arada arkadaşlar, Facebook sayfası açacağım. Yani Facebook sayfası açacağım kanala için. Bana yardım etmek isteyen yorumlara yazabilir. Onunla yapabiliriz. Gerizekalı attı ama yemedi. Aptal. Evet. Bekliyorum. Yeni Facebook sayfası açacağım. Facebook sayfamızda ilk 20 beğenide 20 beğenide benimle video çekme şansı kazanacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. İnşallah büyümek şartıyla <laughs> oynuyoruz bakalım. Çünkü bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa full yiyecekti. Full yemesine gerek yok. Abi space attı. Ya evet. Bu olmasaydı güzel olurdu ama neyse, boş ver. Of, keşke büyük olsaydım lan. Var ya. Tavuk salam, sana gelmek istemiyorum. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Hayvan gibi ya. Evet. Goodbye. Abi inşallah ölmeyiz. İnşallah büyürüz bir ya. Vallahi videodayken hiç büyüyemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ben aslında videodayken şimdi videoda değilken çekiyordum. Çok güzel oynuyordum arkadaşlar videoda değilken. Ama bakın arkadaşlar, hatta resmini de çekmiştim. Bayağı bir büyümüştüm yani. Videonun sonunda gösteririm belki o resimleri. Space atarsa yandık. Onu bilelim. Aha. Ya hayır. Aman avradını soyun sapını. Evet. Şöyle büyüyeyim ki var ya. Aa bak, şu adam gibi olayım videoda. Bir sevinirim. Of. Goodbye.
Videomuz 10 dakika sürecek bundan şimdi. Agar.io videolarımız 10 dakika sürüyor bildiğiniz gibi. Minecraft videolarımız ise 10, 12 veya 13 öyle bir şey oluyor. Hunger Games onlar 10 dakika en az yani. Zaten oyun 10 dakika sürüyor. Evet. Yem bereketi bunlar. Yem. Bereketli topraklar. Bereketli topraklara geldik arkadaşlar. <laughs> Abi yeseydim. Evet, bereketli topraklar. Bunları yemeliyim. Yiyin bakalım, yiyin yiyin. Bu arada arkadaşlar buradan Koray Temizkan ve ben de video çekmiştim arkadaşlar. Kit Minecraft Kit PvP'de nedense sesimiz çıkmadı. Galiba Messenger konuştuğumuzdan oldu bu sorun. Bunun nedeni varsa bana söylesin. Skype açacağım. Skype ismimi size söylerim. Evet. Şunu yiyeceğim. Aha. Space. Gel bebeğim gel. Gel canım gel. Gel bebeğim gel. Oo, Cristiano. Arkadaşlar büyüdük. Evet. Kaçıncıyız? 17. Evet. Çok güzel oldu abi. Aha. Bir birleşsem aba. Şunu yiyeyim be. Goodbye. Görüşürüz gençler. Ama siz gideceksiniz. Goodbye. Dıt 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 dıt. İlk defa büyüdüm lan. Yani videodayken. Hadi al da şunu git. Abi. Oh. İlk defa böyle büyüdük yani videodayken. Evet, bu çok güzel oldu. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş daha. İyi, yeter. Yani. Oo Julie. Ben şu vocağı yesem. Doge, Doge gel. Doge gel. Hayır. Vallahi yiyordu abi. Bir anda çok korktum. Bir birleşsem var ya, bir birleşme partisi versem var ya. Of of of. Bir birleşme partisi. Hadi lan. Bir birleşme partisi. Ben arkadaşlar aslında yani birleşiyoruz ya bölünce. Ben ona birleşme partisi diyorum. Ahmet Aga'dan öğrendim yani. Abi bir birleşme partisi lütfen. Aha birleşme partisi. Oh birleşme partisi. Ahmet Pekdoğan birleşme. Goodbye. Hemen bana o adam lazım. Bölünen adam neredeyse var ya. Şu aha. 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 Lütfen. Abim. Canım benim. Gel abici. Gel abisi. Gel abisi. Gidemen gerizekalı. Gidemen. Gidemen. Öleceksin. Aptal seni. Gel bebeğim. Gane gane gane.
Ha, gel ya. Anne abi olamaz ya. O kadar büyümüştük ya. Bak yine kesin büyüyemeyiz şimdi ha. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi ya. Evet arkadaşlar, benimle de Agar.io oynamak isteyen yorumlarda yazabilir. Android'de oynanıyormuş. Yöntemi varmış yani. Ama oynamak acayip zor diyorlar. Yani onun nedenini nedense bilmiyorum. Abi yem yok. Ha. Ha, yem buldum vallahi sonunda. Daha yeni iyi büyüdük de yedi ya. Neyse boşver. Abi space atınca hiç sevmiyorum. Space atınca çok seviniyorum ha. Neyse hep böyle oluyor. Neyse. 7-16 dakika olmuş. 7 dakika 16 saniye. Ye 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 yiyeyim. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel lan. Boş ver ya. Aha. <laughs> Vaha onu da yedim. Biraz büyüyeyim. Oo, yedim. Benim gibi bir tane daha yesem iyi olur. Aha Türkiye. Aha eşit değiliz. Vallahi eşit değiliz. Hay şansıma ya. Bir birleşme partisi.com.tr versem var ya. O kaç abi. Evet kaç. Oo Jolly. Space atma. Gözünü seveyim lütfen. Gözünü. Gane gane ga. Yem toprağı, yem bereketi, yem toprağı. Yemleri ye, yemleri ye büyü. Oğlum yemleri yesine canım benim oğlum. Aa space attı adama. Abi yem bereketi lan. Gel bebeğim gel. Beni mi yiyeceksin sen? Türk Pro. Team olakla. Doge goodbye. Bölünmedi. Videomuz tam 9 dakika oldu. The space atma abi lütfen. Bak severim seni. Türkiye, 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 tü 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 tü. Space atsam yiyebilir miyim? Atıyorum abi. Atacağım. Atıyorum. Ya yemedik. Bari şunu yiyeyim.
Nereye kaçacaksın? Altta kısılacağım birazdan. Dedim bak. Ben de böyle birisiyim yani. Ye şu yemleri. Hadi oğlum. Yemler yem. Saat yani tam 10 dakika oldu ama ölene kadar oynayacağım. Türkiye. Kanada kan. Şu Kanada'ya atacağım. Ya nasıl yemezsin sen onu ya? Beyinsizsin ya. Ya space atacak şimdi. Bir birleşme partisi be. Bir birleşme be. Gane gane az. Vallahi GG olduk. GG olduk dedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana abone olmayı unutmasanız sevinirim. Bu 5 like 3 5 like de yeni video, evet. Veya 3 like olsun. 3 like de yeni video. Hoşça kalın.